Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Kemeraltı girişinde kurduğu çadır standında vatandaşları bilgilendirdi.
Bizim e, sorunumuz zaten İzmir Derneği olarak mesela kendimizi anlatmak ve ifade etmekle yükümlüyüz. Ama aynı zamanda da hükümetin bize vermiş olduğu rol çok kötü. Yani biz e, derdimizi anlatıyoruz, sıkıntımızın ne olduğunu da biliyoruz. Ama bizi anlamak istemeyen insanlar yani bu soruna el atmıyorlar. Aynı zamanda bizi oyalıyorlar. Yani şöyle bir şey var, iş yerine gidiyorsun. Ben elli yaşındayım, iş yerinde yaşlısın, hükümete göre gençsin. Ya biz şimdi genç miyiz, yaşlı mıyız? Bunun çözümünü bulabilmek için bize Avrupa şartlarından veya işte birkaç tane modeller sunuluyor. Biz bu modelleri kabul etmiyoruz. Neden kabul etmiyoruz? Bizim çalışma şartlarımız Avrupa standartlarında değil. Avrupa standartlarında olduğu zaman zaten biz ona kabul edelim. Ben Almanya'daki gibi, Finlandiya'daki gibi veya herhangi bir yabancı ülkedeki çalışan değilim. Burada asgari ücretle çalışan bir insanım. Yani bunun düzeltilebilmesi için dört bin dört yüz kırk yedinin geriye çekilmesi lazım. Aynı zamanda bir aylık bağlanma oranlarının düzeltilmesi lazım. Yoksa biz emekli olma taraftarı değiliz. Biz aylık bağlanma oranlarının düzeltilmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.